Hay hak. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, aman Allah. Aa, Karagöz'üm oturmuş kara kara düşünüyor. En iyisi yan, yanına gideyim, hal hatır sorayım. Karagöz'üm, ne o?
Hangisi?
Canım bu ne hal?
Olağanüstü hal Hacivat.
Canım yüzünden düşen bin parça.
Yapma ya Hacivat, demek ki tuzsuz doğru söylemiş.
Ne söyledi tuzsuz?
Ne söyleyecek? Sabah sabah yüzün düşmüş dedi. Ben de yerlere baktım, bir şey bulamadım. Şimdi de sen diyorsun yüzünden düşen bin parça diye.
Ama öyle Karagöz'üm.
Hadi oradan köfte hor. Ben robot muyum yüzümden parçalar düşsün? Sen beni Terminatörle karıştırdın galiba.
Karagöz'üm sen hiç sabahları aynaya bakmaz mısın?
Bakmam Hacivat.
Canım olur mu öyle şey? İnsan elini yüzünü yıkadıktan sonra şöyle biraz aynaya bakar.
Sorma Hacivat, ne aynaya bakabiliyorum ne de elimi yüzümü yıkayabiliyorum.
Canım olur mu öyle şey?
Hacivat, kulağını aç da beni dinle. Geçen ay su faturasını yatırmayı unutmuşum. Suyu kestiler. Üstüne üstlük oğlan da top oynarken aynayı kırdı. Hadi sen gel de elini yüzünü yıka, sonra da aynaya bak.
İnanmıyorum, şaka yapıyorsun.
Hacivat ne şakası, tepelerim vallahi.
Tamam tamam, kıyamam ben sana.
Kıymadan vazgeçtim. Şöyle biraz kuşbaşı olsa da kuru fasulyenin içine koysak.
Gerçi kuru fasulye var mı?
Ya doğru söylüyorsun, o da yok.
Anladım Karagöz'üm, senin karnın acıkmış.
Nasıl da anladın aç olduğumu Hacivat?
Anlamaz olur muyum Karagöz'üm? Ben sana kıyamam diyorum, sen kuşbaşı diyorsun, kuru fasulye diyorsun. Anlamaz mıyım?
Ee, bana bir şey mi ısmarlayacaksın?
Evet, ne ısmarlayacağım biliyor musun?
Ne ısmarlayacaksın?
Spagetti.
Ha?
Spagetti, spagetti.
Hacivat, spagetti spagetti deyip durma. Spagettiyse eşek burada duruyor.
Teessüf ederim Karagöz'üm. Yüzüme bakarak eşek burada duruyor diyorsun. Ayıp ayıp.
Hacivat, laf ebeliğini bırakıp bırak da ben acıktım, yemek yemeye gidelim.
İşte ben de onu söylüyorum. Önce A V M, sonra yemek.
Anlamadım.
Yahu A V M, A V M.
Anladım. A istemiyorsun o zaman. Ben sana B vereyim.
Karagöz'üm ne A'sı ne B'si.
Hacivat sen demedin mi A verme diye? Ben de sana B verim diyorum.
Oldu, gözlerim doldu. Hadi yemeğe geç kalmayalım. Zeytinyağlı yiyemem aman, basma da fistan giyemem aman, basma da fistan.
Hadi Hacivat hadi geç kalmayalım. Vallahi midem zil çalıyor yahu.